Hadi bir gidin kardeşim, videomu çekme.
Biri selam, biri selamun aleyküm gibi bir şey mi?
Biri selam merhaba mı yoksa?
Tabii biri daha samimi. Ha, merhaba biraz.
Merhaba biraz. Hangisi merhaba biraz?
Hello.
Hello mu diyenler mi?
Hello bitches.
Yani mesela samimi olduklarına hi deyip de samimi olmadıklarına hello mu diyoruz?
Hı. İstediğin gibi, hiç fark etmez.
O zaman herkese
Hi.
Evet, merhabalar. İngilizce'deki tüm zamanları kısa sürede öğrenmeye geldin, değil mi? Doğru yerdesin. Moruk, şimdi bak. Öncelikle İngilizce'deki tüm zamanları bir tahtaya yazalım. Ne tarafa yazayım? Bu tarafa yazayım. Mustafa'cığım, buraya yazıyoruz hayatım.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Önce şu tüm zamanları, bütün İngilizce'de bulunan A'dan Z'ye bütün ama bütün zamanları bir yazalım. Did, do, be verb ing, will ve gonna arkadaşlar. Be gonna, tamam mı? Be gonna. Mustafa'cığım, be going to yazıyoruz kanka. Be gonna yazıyoruz, tamam mı? Şimdi İngilizce'deki A'dan Z'ye bütün ama bütün zamanlar bunlar. Şimdi diyeceksin ki astır lan, orada present perfect tense yok, continuous tense yok falan. Çık git lan buradan. Gerizekalı. Sana ne oğlum present continuous, continuous tense'den, şeyden, meydan, sana ne? Seni ne ilgilendirir bundan? Manyak mısınız oğlum? Manyak mısın? Sen araba sürüyorsun ya, araba. Buna koduğumun arabasını sürüyorsun ya mesela. Araba sürüyorsun arabayı. Sen arabayı sürmeyi öğrenirken veya öğrendikten sonra motor nasıl rektifiye edilir? Kartel contası nasıl değişir? Üst kapak silindir falan nasıl açılır? Bunları bilmiyorsun ya. Senin past continuous'muş, past perfect'miş, past perfect continuous, present perfect continuous, işte future perfect'ler falan. Sana ne? Sana ne amına koyayım? Senin bilmen gerekenler burada. Ben bu dili konuşacağım. İnsanlarla anlaşmak istiyorum İngilizce dilini kullanarak diyorsan bilmen gereken bütün ama bütün zamanlar bunlar. Did ve do. Bunlar ne? Did geçmişten bahsederken kullanılıyor. Mesela I did go. Ben gittim. Bu kadar. Olumsuz yapacaksan I did not go. Ben gitmedim biraderim partiye. Kusura bakma. Paçozsunuz hepiniz. Sizinle takılamam demiş oluyorsun. Do ne? I go to parties. Ben partilere giderim. Bir parti varsa orada ben varım. Genel olarak huyum böyle. Ben partilere gidiyorum arkadaşım demek. Gitmiyorum, hayır öyle bir şey yok diyeceksen I don't ya da I do not go to parties. Ben partilere gitmiyorum abi, evliyim, çoluğum çocuğum var. Benden geçti o işler moruk, yaşlandık anladın mı falan. Bu triplere giriyorsan da I don't kullanıyorsun. Şimdi did ve do olumlu cümlelerde ortaya çıkmıyor. Ama ben I did go dedim, ben gittim dedim. Çünkü go'nun ikinci halini Diyelim ki bilmiyorum. Farazi konuşuyorum şu anda. Diyelim ki go'nun ikinci halini bilmiyorum. Bilmiyorum ya, ne yapacağım ben? Konuşmayayım mı yani? Adama derdimi meramımı anlatmayayım mı? Anlatabilirim. Did'i çıkarırım ortaya. I did go. Gittim. Bu kadar da basit. İtiraz olan varsa da gelsin. Sizi gidi lanet İngilizce konuşamayan İngilizce öğretmenleri. Burayı kes kanka, sonra şeyimiz düşüyor.
Like on my knees in the night, saying prayers.
Did ve do'yu anladığımızı düşünüyorum. Sonra ne var? Be, verb, ing. Nedir bu ing? Ing. Türkçedeki yor eki. Gidiyor, geliyor, yapıyor, ediyor. Be ne? Am is are, was were değil mi? Ya am is are ya da was olarak kullanılıyor zamana göre. Şu anda bir şey yapıyorsan I am speaking. Konuşuyorum. Geçmişte konuşuyordum diyeceksem I was speaking yapıyorum. Bu kadar. I am speaking. Look. Look at me. I'm speaking. Bak konuşuyorum. Oh shit. Yeah, I was speaking. Like 10 seconds ago. I was speaking. Now I'm not speaking. Shut the fuck up. I'm not. Anladın değil mi? Anladığını düşünüyorum. Anlamadıysan yaz, hemen çözelim. Sıkıntı yok. İngilizce'deki tüm zamanlar bunlar. Ne var? Will. Will'i bilmeyen kendini şu anda bulunduğu odanın camından aşağıya gönül rahatlığıyla atıp kafasını patates gibi yardırabilir. Will'i bilmeyen kaldı mı abi? I will go. Ben gideceğim. You will see. Göreceksin moruk. Göreceksin. You will see. Eceksin, acaksın anlamı katıyor cümlene, değil mi? Mesela I will speak English. Ben İngilizce konuşacağım. Yes, you're goddamn right, because you are with me right now. Çünkü şu an benimlesin kanki. Konuşacaksın. Sıkıntı yok. Diğeri ne? Be going to ya da be gonna. Be nedir? Am is are, was were'dur değil mi? Bunun ötesi berisi yok. Mesela I am going to leave Turkey. Türkiye'yi terk edeceğim. Will'le farkı nedir? Yoktur. Will'le be going to'nun farkı markı yoktur. Sen sınava girmiyorsun. Sen altı üstü iki kelam İngilizce bir şey konuşmak isteyen bir ustasın. Ve ustacım senin be going to ve will arasındaki farklar. Evet, will bir kesinlik bildirmiyorken be going to net bir şeydir. Scheduled falan. Geç bunları. Bunlara ihtiyacın yok. I am going to. Hatta abartıyorum olayı. I'm gonna leave Turkey. I'm going to leave değil, I'm gonna leave Turkey. Türkiye'yi terk edeceğim baba. Gidiyorum. Goodbye. Veyahut da she's gonna be upset. She's gonna be upset. Oh, çok sinirlenecek, çok üzülecek bak, haberin olsun. Kızı aldatmışsın, mesajları yazmışsın. She's gonna be upset. Çok gergin olacak. Haberin olsun. Tırnaklarını çıkartıp ağzına sıçabilir, dikkat et biraderim diyebilirsin. İngilizce'deki tüm zamanlar bunlar. Eğer ki bunun üstüne ben insanların ihtiyaç duyduğu, konuşurken ihtiyaç duyduğu zaman var diyen biri varsa aranızda, tekrar ediyorum, şu anda ne yapıyor? Hemen bir beyin, emin olun, eğer ki şunlardan daha farklı bir zamana ihtiyacım var benim diyen birisi varsa aranızda, onların beyninin leblebiden bir tık daha küçük bir kısmını sadece kullanıyor olduğu ortaya çıkacaktır. Bu beni ne yapar? Çok üzer. Çünkü ben isterim ki biz Anadolu torpaklarında büyümüş genç, yırtıcı, dinamik insanlar olarak bunları aşalım. Beynimizin neden leblebi kadar küçücük bir kısmını kullanıyoruz? Rabbim bize bu nimeti bahşettiyse bunun hepsini kullanmamız gerekiyor diye düşünüyorum. O yüzden ne yapıyoruz? İngilizce'de ihtiyaç duyduğumuz bütün zamanların bu kadar olduğunu, o sadece leblebi kadar bir boyutunu, bir kısmını kullandığımız beynimize çiviyle şonk şonk diye çakıyoruz arkadaşlar ve bunu unutmuyoruz. Bunun aksini iddia eden ve size İngilizce öğretebilirim sana diyen birisi varsa da ona şunu söylüyoruz. Sen bir yalancısın, sen kendini yeterince geliştirememiş bir kolpacısın. Tek ve yegane amacın bu işten para kazanmak. Sen bana hiçbir şey öğretemezsin. Seni gidi küçük
Nice.
diyorsunuz ve orayı terk ediyorsunuz. Okay? You can't teach me anything you little fuck diyorsunuz ve orayı terk ediyorsunuz. Şimdi ne yapıyoruz? Videoyu beğeniyoruz, videoya yorum yapıyoruz. Teşekkür etmek isterseniz de teşekkür ediyorsunuz. Hayır hocam yanlış diyorsun dersen, yanlış diyorsan da ben de sana cevabını vereyim kankacığım, tamam mı? Bu kadar dinamik olduğuma bakmayın. Şu anda belim çok ağrıyor. O yüzden bu videoyu bu kadar yapıyorum. Normalde ben size bu zamanları 3 dakikada anlatırım da hadi biraz daha hani hoş sohbetimiz dönsün diye bu kadar uzattım zaten. Her neyse, şu anda belim çok ağrıyor. Ayakta zor duruyorum. Bu şartlar altında havada mermiler uçuşurken bu